Evet arkadaşlar, bugün Doblo iki bin sekiz bir üç arabanın buji ışığı yanıp bir müddet sonra sönmesinin ve bujinin o hataya neden verdiğini söyleyeyim size arkadaşlar. dört ben ilk başta dört buji değiştirdim. Roleyi değiştirdim ama sorun halen devam etmekteydi. Ve en sonunda yukarıdan kabloları kontrol ettim. Bujiden ta aküye kadar olan elektrik aksam kabloları kontrol ederek gittiğimde yukarı kısmında bir şey görmedim. Ama rolenin, e, şuradaki görünen vidadan bir kablosu kopmuş. O kablo da arabanın altında şurada kalın bir kırmızı bir kablo. Bu kablo yerinden koptuğu için o buji işaretini veriyordu bana. Tekrar bunun yerine yerleştirdikten sonra tekrar size bir video daha atacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kablo yerine montaj ettim. Şimdi arabaya bakalım. Buji işaretinin ışığı söndü mü? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en sonunda buji arızasından kurtuldum.